bin dokuz yüz altmış sekizde lise birde şiire ve devrime ve aşka başladım. Bu okullara davet ettiklerinde e, aşkı da şöyle açıklayayım diyorum. Liselere çağırıyorlar. Özel okullar ağırlıklı, devlet okulları da çağırıyor. bin dokuz yüz altmış sekiz yılının Yozgat Lisesi'nin birinci sınıfında otuz altı kişi vardık biz sınıfta. Üçü kız, otuz üçü erkek. otuz üç erkek hiç ayırt etmeden üç kıza aşıktık ama <laughs> hiçbirimiz gidip bir şey söyleyemedik. Yani hiç. Babası döver, abisi kovalar, kafanı, kız ayakkabıyı kafana geçirir derken abuk sabuk bir şey çıkar. Ha sen hoşlanıyorum, seviyorum ne diyeceksek onu da bildiğimiz yok ama o iş öyle sakat geçti gitti. Ee, devrim dediğimiz <laughs> hala inşallah yapacağız. Önümüzdeki yüzyıl içerisinde umut var, öyle görünüyor. Yapacağız. Şiir, yani benim payıma düşen en özel etkinliklerden birisi. Bunun ne kadar, nasıl olduğunu da bilmiyorum. Ee, ben sizin hepiniz bir ülke ve bütün dünya halkları gibi kültürel ana rahmı diye bir kavramı çok severim, sık kullanırım. Bizim içine doğduğumuz, anamızın rahminin de içinde yer aldığı, söz değerleriyle, inançlarıyla, dağlarıyla, coğrafyasıyla, yılanları, çıyanlarıyla, atları, eşekleri, köpekleriyle, sularıyla, bütün bir coğrafya, masallarıyla, halk hikayeleriyle, türküleriyle, kılamlarıyla, dengbejleriyle, neyse onun adı, halk ozanlarıyla, bütün bir coğrafya bizim hepimizin anamızdan doğduktan sonra hayal hanemiz, asıl olan hayal hanesidir ve ruhumuzu kocaman bir beşik düşününüz, dağlardan, ovalardan, buğday tarlalarından, üzüm bağlarından yapılmış bir beşik düşününüz. Bunun içerisinde sizi çalkalıyor böyle, yetiştiriyor. Hiçbir şey bilmeden, hiçbir şey bilmeden ve her şeyi bilerek garip bir şekilde sezgisel bir bilgi, sadece duyuş halinde yaşanabilecek bir bilgi. Benim hayalhanemde, benim duygularımda, ruh yapımda böyle bir beşik içerisinde çok küçücükten oluşmaya, şekillenmeye başladı. Sonra okul hayatımıza girdi. Dediler ki okula gideceksin. Okulda ne yapacağız? Okulda işte okuma yazmayı öğreneceksin. Pekala. Kitapla tanışıyorsunuz. Ben televizyonu yirmi bir yaşımda gördüm. Şimdiki kuşağın bunu kavraması mümkün değil. Tabletle doğuyorlar, telefonla doğuyorlar, bilgisayarla doğuyorlar. Yani neredeyse öyle bir dünya, görsel, baştan sona görsel bir dünya var. Bunun kötülüğü şudur, onu da söyleyeceğim, yine açarız belki. E, hayal kurma yetileri gelişmiyor. Sadece gördüklerini biliyorlar ve gördüklerini kaçırırlarsa, diyelim film izliyorlar, görüntüleri kaçırırlarsa bağ koparacaklar. O yüzden hiç üzerinde hayal kurmadan, yorum yapmadan, düşünmeden, değerlendirmeden bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki görüntüyle yürüyüp giden bir dünya oluşuyor. Burada toz zerresi kadar iz bırakmayan bir şey izlemiş oluyoruz. Kalktığımızda filmin başında, o şeyin, çocuk kitabının filme alınmış halinin başında diyelim, bittiğinde bir gün sonra hiç kimsenin hiçbir şey hatırlamadığı bir şey geçmiş gitmiş oluyor. Sadece güvenebileceğimiz çocuğun pırıl pırıl lekesiz bir belleği var. Oraya güveniriz, orada bir şeyler kalacaktır muhakkak ama Benim çocukluğumdaki gibi masalların içerisinde yürüyüp giden bir çocuk yürüyemeyecek, gidemeyecek. Ee, hikayelerin, türkülerin, şarkıların içerisinde yürüyüp giden bir çocuk çok zor. Daha sonra, büyüdükten sonra bunu becermeye çalışacak filan. Beni şiir yazmaya kışkırtan altmış sekiz kuşağıdır. Benden dört beş yaş büyük bir kuşaktı. altmış sekiz kuşağının dünyada ve ülkemizde yarattığı bir büyü vardı. Sokaklar, caddeler, okullar olağanüstü bir rüyayla doluydu, olağanüstü bir heyecanla doluydu. Bir an önce okulu bitirip, liseyi bitirip Ankara'ya gidecektim ya da İstanbul'a gidecektim. Devrim yapacaktık. Yani işte o bildiğimiz devam ediş falan. Ve ben e, ortaokul Dostoyevski. Yaş, e, Cemal Süreya der ki bin dokuz yüz kırk yedi yılında Dostoyevski okudum. O günden bu yana huzurum kalmadı diye. Dostoyevski okuyorsanız huzurunuz kalmamıştır. Size geçmiş olsun, <laughs> kolay gelsin, ne yaparsınız bilmiyorum ama nasıl çıkarsınız içinden o, o şeyin, delinin, o uçuğu, o büyüğün, o olağanüstü insanın neyse. Ee, ve başka kitaplar, başka kitaplar ve şiir. En başta şiir, halk şiirimiz, geleneksel şiirimiz, Cumhuriyet dönemi şiirimiz neyse işte kim varsa ulaşabildiğimiz o çorak, o kurak, o yoksulluk, yoksunluk içerisinde. Ve ben lise birde yazmaya başladım. İşte dediğim gibi altmış sekizde yazmaya başladım. Orayı alırsak iki, bir iki miladım var. Birisi altmış sekiz, birisi yetmiş üç, yetmiş dörtlü Ankara yıllarının başlangıcı. Orada bir ikinci bir dönüşüm, işte üçüncü bir dönüşüm veya ve otuz yıl Ankara'da yaşadım. Şimdi işte yirmi yıla yakın bir zamandır Antalya'dayım ama evde durduğum yok. Gidiyorum, geliyorum. Şiirler, kitaplar, e, ve insanlar davet ediyorlar, çağırıyorlar, ısrarla kıramıyorum. Şöyle bir şeye inandırdım kendimi. Ben Finlandiya'da, Norveç'te, İsveç'te edebiyat yapsaydım yazardım, yayınlanırdı. Kim okursa okur, okumasa da okumazdı. Ama benim yaşadığım coğrafyada, hepimizin yaşadığı coğrafyada tanık olduğum, kitaplardan öğrendiğimin üstüne tanık olduğum, neredeyse işte ben yetmiş yılına tanığım bunun ama yüz yıl diyelim tanık olduğum, benim yaşadığım coğrafyada her şey saniye saniye büyük bir şiddetle, ölümle, baskıyla, yasakla, korkuyla ve yıkımla geçip gidiyor. Bugün de böyle, bin dokuz yüzlerin başında da böyleydi, bin altı yüzlerde de böyleydi. Ne yazık ki bazı sınıflar, toplumsal kesimler açısından, bazı, e, etnik kökenli haiz insanlar açısından yaşanan trajedi budur. İki şey. Ulus Baker vardı, çok erken öldü. ODTÜ'de felsefe hocasıydı, Kıbrıslıydı. Uçuk kaçık bir herifti, yedi dil bilirdi. Deli, dahi delilerden birisiydi. Kur'an mı derdi. Ee, Ulus'un en güzel sözlerinden birisi, Kur'an mı, o halde eylem. Hayatı düş-, eylem değiştirir.
Nazım'ın insan manzaralarını okuyan varsa içinizdeki okumalısınız, bir başyapıttır. Haydarpaşa Garı'nda Galip Usta'yı oturtur Nazım, şiir öyle başlar, o büyük külliyat öyle başlar. E, Galip Usta işte on yaşında şöyle olsaydı, on beşinde böyle olsaydı, on üçünde böyle olsaydı, on yedisinde şunum olsaydı, yirmisinde bunum olsaydı diye kırk yaşına kadar Galip Usta'nın aklından geçenleri okuyanlar hatırlayacaktır. Şöyle bağlar o girişi, o muhteşem girişi, düşünmek değiştirmiyor hayatı diye. O yüzden hayatı değiştirip dönüştürecek olan eylemdir. Hayatın içerisinde aldığımız pratik tutumdur, davranıştır, budur. Ama şiir ve söz onun kundakçısıdır, hazırlayıcısıdır. Şiir olmadan, edebiyat olmadan, masal olmadan, sanat olmadan, müziğiyle, resmiyle insan değiş-, neyi değiştireceğini ve nasıl değiştireceğini bilemez. Bunun biçimini bulamaz, formunu bulamaz. Tıkanır, boğulur, kalır ama ona bu duyarlılığı kazandıracak olan ve bu biçimi kalbine, aklına düşürecek olan bütün dallarıyla sanattır. Bilim bizim hepimizin hayatını kolaylaştırır benim güzel arkadaşlarım. En küçük ayrıntıda uzmanlıklar geliştirerek kolaylaştırır. Ancak bizim yabancılaşmamızı derinleştirir. Evlerin pencerelerini tamamıyla açabilen tek bir rüzgar biliyorum, ortak keder. Bu buluşmanın gerisinde yaşayan, yatan şey, ben yaşadığım zamanın ruhunu biliyorum. Çok fazla biliyorum. Yaşadığım toplumun ortak bilinçaltını hiç tevazuya gerek yok. Deyim yerindeyse it gibi biliyorum. Burnumla koklaya koklaya görüyorum. Ben bugün konuşurken de söyledim. Hiçbirimizin yalnız kendi hayatımızdan oluşan bir hayat olamaz. Ben buna hiçbir şekilde inanmam. Biz bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Biz bir temas içerisinde yaşıyoruz. Bunu görüyoruz, görmüyoruz filan. Beş duyumuz durmadan çalışıyor, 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 işliyor. Biz uykudayken bile kayıtta bu beş duyumuz. Necatigil bununla ilgili der ki, esin dediğimiz şey bilinçte, bilinçaltında algılar birikimi, ilham perisi dediğimiz şey algılar birikimi. Bizim beş duyumuz dikiş makinesi gibi çalışır deyim yerindeyse. Koku, renk, ses vesaire filan kayıt halinde. Karanlık bölge, aydınlık bölge, karanlık bölge, aydınlık bölge. Oluşturduğumuz yaşama felsefesiyle bir gün o biriken kayıtlardan bazıları bizi dürtmeye başlar. Beni söyle, beni söyle, beni söyle diye. Biz otururuz, onu söylemeye çalışırız. Onu olabildiği kadar etkili söylemeye çalışırız. Arthur Miller diye bir yazarları var bunların. Şöyle bir cümle kuruyor. Bir zamanlar insanlar ya da eskiden insanlar hayatlarından memnun değillerse devrim yaparlardı. Şimdi alışverişe çıkıyorlar. Müthiş bir hafıza kaybı dönemi yaşıyoruz. Can alıcı cümle budur. Toplum ve ülke ve hepimiz akıl almaz bir hafıza kaybının içerisinde boğulup gidiyoruz. Bunun dışına çıkmamız gerekiyor. Bunun dışına çıkmamız gerekiyor. Biz bir başka büyük yalnızlığı, bizim yaşadığımız yalnızlığı yirmi birinci yüzyılda, bunun binli yıllarda Hallacı Mansur söylemiş. Yakın bir coğrafyada söylüyor Hallacı Mansur.
Cehennem acı çektiğimiz yer değildir. Acı çektiğimizi kimsenin duymadığı yerdir. Ee, yalnız insanın tek bir çaresi var, hemen yanı başındaki öteki yalnız. Başka yolu yok. Hiçbirimize Can Yücel'in bir şiirinde geçen müthiştir. Kurtarıcılar kurtara kurtara memleketi, kurtardılar memleket olmaktan diye. Kimsenin kurtarıcı ihtiyacı yok. Yanındaki öteki yalnız bir. Bu yıkıcı bir yalnızlık. Bütün bir ülke yalan söylüyor. Bu yıkıcı bir yalnızlık. Bütün bir ülke saygıyla zorbasını seviyor. Bu yıkıcı bir yalnızlık. Bütün bir ülke kendi ruhunu taşlıyor. Bu yıkıcı bir yalnızlık. Bütün bir ülke acısından nefret ediyor. Bu yıkıcı bir yalnızlık. Bütün bir ülke merhametini korkuyla boğuyor. Biz nasıl yeni bir zaman yaratacağız? Biz nasıl bu çürümeden arınacağız? Biz nasıl birbirimizin onurunu koruyacağız? Biz nasıl özgürlüğümüzü hatırlayacağız? Biz nasıl evlerin ağıdını göreceğiz? Biz nasıl kendi şarkımızı söyleyeceğiz? Biz nasıl çocuklarımıza inanacağız? Biz nasıl başkalarının masalını seveceğiz? Biz nasıl gözyaşımızla güzelleşeceğiz? Biz nasıl Tanrı'yı yeryüzüne indireceğiz? Bu yıkıcı bir yalnızlık. Kalbimizde boğucu bir kalabalık, aklımızda umutsuz sözlerin acısı, baktığımız kadar bir sokak dışarıda, bir soğuk, bir üzgün, bir yalnız resim, kapanır durur üstümüze bütün uzaklar. İçimizdeki boşluğa tutunarak umut etmeye çalışıyoruz. Bizim rüyalarımız olmadan dünya güzel olamaz. Bizim şarkılarımız olmadan insan sevmeyi bilemez. Bizim merhametimiz olmadan Tanrı kimseyi bağışlayamaz. Bizim dudaklarımız gülmeden çocuklarımız çiçek açamaz. Bir çürümenin ortasında utancımıza tutunmuş, iyi şeyler düşünerek yaşamaya çalışıyoruz. Evet. Hatice dedim, ben Leyla'yım dedi. Ürperdim, yol kayboldu, ay sustu. Rüzgar bütün yapraklardan çekildi. Yalnızlık işte dedim. Yok dedi, sevmek arzusu. Bir tek ölüler yalnızdır. Bir daha ürperdim, gülümsedi, su gülümsedi, kedi kalbime yürüdü. İnsanlar dedim, konuşmuyor, dinlemiyor. Herkes bir top pıtrak ötekinin ağzında. Korku dedi. Bilmek korkusu, anlamak korkusu, yaşamak korkusu.
Hatice dedim, benim dedi. Ürperdim, ölüm yok dedim. Yok dedi, yalnızlık bile yok. Bir tuhaf ayrılık bu. Gitmemişsin, birazdan geleceksin. Varsın ve yoksun. Elbette varım dedi. Aynaya bak, duvara bak, sokağa bak. Gözyaşımda yazılmış bir yazıyım yüzünde. Her bir kirpiğinde iç geçiren zaman benim. Sokaklar kalabalık ama odalar benim. Sana bakan herkesin göz bebekleri benim. Öyle oluyor dedim. Sen nasıl biliyorsun bunu? Ömür Hanım dedim, ben Leyla'yım dedi. Ömür Hanım dedim, benim dedi. Yalnızlık yıkıcı dedim. Bilmem mi dedi. Hele geceleri, hele sen evdeyken. Yazıyor musun? Döne döne dedim. Yazmazsam bir daha öleceksin. Yazmazsam seni sevemeyeceğim. Dünya yetmedi, mezarda bile yalnız bırakıyorum seni. Biliyor musun Hatice, şimdi binlerce Ömür Hanım seni seviyor. Ben binlerce Ömür Hanım'ı seviyorum. Binlerce güzellikle büyüyorsun, büyüyorsun. Sana layık bir ölü olmak için çırpınıp duruyorum. Tabii ki ölümü çok düşündüm. Tabii ki ölümü anlayarak yaşlandım. İyi ki güzelliğin sonunu önceden bilmedim. İyi ki ayrılığın acısıyla donandı kalbim. Melankoli bir soğuk pencerenin pervazına hayal ipliğiyle dikilmiş sapsarı bir bozkırdı. Melankoli bütün kızlardan kaçan taşralı bir mahcubiyetti. Tabii ki eşikleri anladım. Odayı da sokağı da aynı hayranlıkla sevdim. İyi ki can sıkıntısı yazmanın kapılarını açtı. Yalnızlığı sevecek kadar çok kitap okudum iyi ki. Güzel dostlarım oldu ama hep tenha yürüdüm. Ölülerimle konuşacak yaşlara geldim. Ben görsem ne, görmesem ne. Kandil sönecek bir gün. Ama dünyamızda ateş böcekleri hep yanacak. Ve ben ondan sonra bütün varlıklarıyla doğaya secde ettim. Ve ben şiir yazdım, üç nokta beş harf. Bir anlam da ben kattım dünyaya. Elbette biliyorum bir gün parmak izimi benle bir mezar taşına basacağım. Yine de bütün kalbimle ağız dolusu, gözyaşları içinde şunu söyleyerek gideceğim. İnsandan başka cehennemim olmadı, insandan başka cennetim olmadı.